Yani tabii de babamın sözleri çok güzel.
Hayırlı evlat olmaktan bahsetti baba.
Hani hayırlı evlat şey diyor şimdi, hayırlı evlat olmak <laughs> çok zor. <laughs> Yani babam beni sadece şampiyon oldu, annem, babam ve ailem beni sadece şampiyon olduğum için sevmiyor. Şampiyon olsam da olmasam da her zaman benim arkamda durdular. Hani önemli olan bu. Çünkü şampiyon olduğunuz zaman her zaman bütün herkesin arkanızda oluyor. Önemli olan başarısız olduğunuz zamanlarda kimler arkanızda. Onlar sanki ben şampiyon olmuşçasına benim arkamda oldular. Ailem tabii ki de en büyük destekçim. Kendi Abdullah Bey'e de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. O da gene aynı şekilde. Çok başarısız olduğum zamanlar oldu. Yeri geldi beni karşısına aldı. Biraz nasihat etti. <laughs> Nasihat etti ama gene de her zaman hiç, yani daha doğrusu hiçbir zaman desteklerini benden, yani bizden esirgemedi. Başarı aslında bu şekilde kazanılıyor. Daha önce de söylediğim gibi bu başarı sadece benim başarım değil. Ben ne kadar fedakarlık yapıyorsam, ne kadar zaman harcıyorsam bütün herkes, bütün Türkiye Okçuluk camiası bu kadar zaman harcıyor. O yüzden bütün herkese, madalyada emekleri geçen bütün herkese teşekkür ederim. Tesiste benim ismimi vermek benim için çok beni aşırı mutlu etti. O yüzden çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mete
Tabii ki de Göktuğ Hocam ve teknik ekip bunun bu başarısının aslında en büyük mimarlarından. Biz yılın 340 günü beraberdik. O teknik ekip 340 gün benim suratımı görmek zorunda kaldı. <laughs> O yüzden onun için de çok kolay bir, çok basit bir süreç değildi bu. Hani onlara tabii ki de yani sadece buradan bir teşekkür etmek çok aslında bir anlamı yok ama biz bir aileyiz. Biz bütünüz. Madalyayı boynuma taktıktan sonra hani göz göze geldik ve şimdiye kadar verdiği bütün emeklerin karşılığını aldığını bana hissettirdi. Yani çok muazzam bir duygu.
Mete kahvaltıda da bahsedildi. Tabii paralimpik sporcular var şimdi olimpiyata gidecek arkadaşların.
Tabii tabii.
Onlar için neler söylemek istersin?
Yani bütün herkesin söylediği gibi bu altın madalya aslında bir son değil. Çok büyük bir şeyin bir başlangıcı. Ayın 17'sinde olan Paralimpik oyunlarında 13 tane madalya ile beraber ülkemize geri dönmelerini istiyorum ve inşallah
Başaracaklar.
başaracaklar.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür